Merhaba T S F C ailem. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Bugün sizlerle bir ım, açıklama videosu çekiyorum. Biliyorsunuz ki ben yakın zamanda eski kanalımı kaybettim. Bir ay önce. Ve bu durumda çok üzgündüm. Im, bu zamana kadar yanımda olan herkese teşekkür ederim. Gerçekten. Hepinizin kanalımda emeği var. Benim de emeğim var. Keşke kanalımı kaybetmeseydim ama kaybettim ne yazık ki. Im, maalesef. Ve yeni kanalımda kendime başarılar diliyorum. Bu zor zamanımda hepiniz yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Ve bundan sonra da beraber olacağımızdan eminim. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu videoyu eski takipçilerim görür. Ve görürlerse umarım kanalıma abone olurlar. Çok mutlu olurum. Gerçekten. Açıklamam bu kadardı. Sadece bu videomu görsünler. Aboneye ihtiyacım var bence. Eski aboneliğime hemen yetişmem, koşmam lazım. Neyse, vaktinizi çok almak istemiyorum canlarım. Hepinizi öptüm. Bay bay.